Bugün tabii Türkiye gerçek anlamda büyük bir girdabın içerisinde, büyük bir kadın düşmanı, gerçek anlamda kadın düşmanı bir iktidarla, AKP-MHP iktidarıyla karşı karşıyayız. Belediye kanununa bir madde eklediler ve dediler ki terör suçundan olanlar işte açığa alınır ve yerlerine kayyum atanır. Ve şimdi bir OHAL KHK'sından, yani gerçek anlamda anayasaya aykırı olan bir maddeden beslenerek 2016'dan beri 3. dönemdir bizim belediyelerimize işte o zaman DBP, daha sonra HDP ve bugün de DEM Parti'nin ve CHP'nin belediyelerine kayyum atayarak aslında bir kayyumcu rejim olduklarını, bir darbeci rejim olduklarını ve her gün halkın iradesine darbe yaptıklarını açık ve net bir şekilde gösterdiler. Peki bu kayyumların ilk icraatları neydi? Birincisi, eş başkanlık sistemini kriminalize etmeye çalıştılar. İktidarı hatırlayınız, ilk saldırdığı şey eş başkanlık sistemiydi. Oysa ki bu topraklarda çok açık ve net bir şekilde söylüyoruz. Büyük bir iddiayla söylüyoruz. Dünyada eşi benzeri görülmemiş bir siyasi kazanımdır kadınlar açısından eş başkanlık sisteminin kendisi. Sadece eş başkanlıkta değil, aslında DEM Parti'nin ve ondan önceki partilerimizin yine uyguladığı eşit temsiliyet, fermuar sistemi, kadının beyanı esastır ilkesi, kadın adayları kadınlar belirler ilkesi gibi aslında bizim parti içerisinde uyguladığımız ve bütün mekanizmalara yaydığımız çok temel bir kazanımımız var. İşte bu kazanımımıza ilk saldırdılar ve eş başkanlığı kriminalize etmeye çalıştılar. Onu bir yargılama konusu yaparak kadınların kazanımlarına el koymaya çalıştılar. İkincisini ne yaptı bu kayyum efendiler? Yemediler, içmediler. İlk önce kadın merkezlerini kapattılar. Alo şiddet hatlarını iptal ettiler. Kadın kooperatiflerini kapattılar. Kadın semt pazarlarını kapattılar. Yani o kentte kadına dair ne varsa, kadınlar için ne kurgulanmışsa hepsini el koydular.
Demokrasi yerelden başlıyorsa bizim anlayışımız ekolojik, kadın özgürlükçü ve demokratik bir anlayıştır. Bu üç saç ayağı üzerine kurulu bir sistemimiz var. Bu sistemi kurarken bir tanesi eksikse bizim sistemimiz oturmamış demektir. Huzur içerisinde birbiriyle barış içerisinde yaşaması için bir anlayışa, bir paradigmaya sahibiz. Ve bunun mücadelesini veriyoruz. Karşımızdaki güç ise hayır diyor, teksin, tek vatan, tek millet, tek bayrak, tek ırk, ya Türksin, Sünnisin, işte erkeksin. Makbullük budur şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde. Bizler de bu anlayışın karşısında demokratik barış, demokrasi, barış, insan hakları ve farklılıkların kabulünü esas olarak alıyoruz. Ve bu esas sistemi rahatsız ediyor. Çünkü buradaki bu esas büyüdüğünde, bu kabuller çoğaldığında, birbirimizle bunu büyüttüğümüzde Merkezi hükümetler, vesayet yapanlar, egemen güçler bundan rahatsız olacaktır.
Van'da başlayan, sonrasında kadınların ve halkların mücadelesiyle geri adım atan bu iktidar, Hakkari, Esenyurt, Mardin, Batman ve Halfeti'ye kayyum atayarak kadınların ve Kürtlerin iradesine düşmanlık hukuku uygulamıştır.